Zaman fonksiyonu da tıpkı tarih fonksiyonu gibi üç bağımsız değişkenden oluşur. Tarih fonksiyonu hatırlarsanız gün, ay, yıl istiyordu. Zaman fonksiyonu da tabii saat kısmını isteyecek. Yani saat, dakika ve saniye. Burada ikinci sırada anlatacağım konu tarih bölümü için de geçerli. Ama biz zaman fonksiyonu nasıl kullanılıyor isterseniz gelin bir ondan başlayalım. Gelip V altı hücresini seçiyorum. Ardından eşittir diyeceğim ve zaman fonksiyonunu açacağım. Burada sırasıyla saati, dakikayı ve saniyeyi kullan diyor. Bunu yapıyoruz. Saati, dakikayı ve saniyeyi giriyoruz. Enter'a bastığımızda on bir on yedi elli sekizlik bir zaman değerini görmüş oluyoruz. Şimdi aşağıya baktığımızda on dört seksen beş elli dört ifadesi var. Hatta şu elli dört ifadesini de altmış üç yapalım. Biraz daha net anlaşılır olacaktır. Şimdi ben buradaki değeri aşağı doğru çekersem karşıma on beş yirmi altı sıfır üçlük bir değer geliyor. Bunun sebebi ne? Dakika elli dokuza kadar olabilir. Ondan sonraki süre sıfırlanır biliyorsunuz. Bundan dolayı buraya yazacağınız elli dokuz dakikayı aşan her saat buraya atacaktır. Mesela burası yüz yirmi bir olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki saat birden atıyor. Burası on dört iken burası on altı oluyor. Buradaki bir üzerine buradaki elli dokuzdan sonraki dakika geliyor. Burası iki oluyor arkadaşlar ve burası da üç olarak kalıyor. Google Sheets'te tarih, zaman gibi fonksiyonlar tarihi ve saati tutarken veya hesaplarken bize oldukça büyük bir kolaylık sağlıyor. Şimdi yukarıdaki değerde bir işlem yapalım. Biz dakikaya elli dakika daha ekleyelim. Buradaki D altı hücresine elli dakika daha ekleyelim. Artı elli dediğimizde seksen de olur. Yanlışlıkla seksen yazmışız. Enter'a bastığımızda sonuç ortaya çıkar bakın. Ne oldu şimdi bakın. Dakikaya seksen dakika ekledi. Toplam doksan yedi yaptı. on yedi dakika burada kaldı. Geri kalan altmış dakikayı saate verdi arkadaşlar. Temel olay, temel kullanım bu. Şimdi sonraki videoya geçebiliriz.